Sonra nasıl?
Yufka bilmeyenlere bugün yufka nasıl açılır onu öğretmeye çalışacağım. Hamur dinlendi, bezeleri ayırdık. Şimdi bunun için bir tane merdane, bir tane olsun, oklava da olsun. Merdanemizi alıyoruz, bezemizi. Buna bazı bölgelerde meleksi derler, bazı bölgelerde pazı derler ismine. Onun üzerine oturtuyoruz. Elimizde böyle biraz yaslatıyoruz. Daha sonra merdanemizi alıyoruz. Yuvarlak hal alana kadar. Bakın hamuru hem açıyorum hem yuvarlandırıyorum. Böyle kendi kenarlarına doğru incelterek büyütüyorum. Yani böyle bir kalınlık yufka ekmek için, dürüm yapmak için, bazı için ideal bir ideal. Ama biz bugün yufka, börek yufkası açacağız. Şimdi yufkamızı büyütmek için oklavamızı alıp açıyorum. Bakın, oklavayı hem sarıyorum hem çekiyorum.
Nasıl oluyor?
Bir daha göstereyim. Bakın. Şöyle. Böyle böyle de yapabilirsiniz. Bu arada hafif yufkanın unsuz açılanı makbuldür.
Un ne için?
Un yapışmaması için. İlk anda belki siz bu kadar düzgün yuvarlayamayabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Bir yuvarlayamayanı isterseniz yapayım ben.
Tabii. Bakın, döndere döndere yufkamı büyütüyorum. Böyle yapıyorum ki kenarlarının ince kısmı açılsın diye. Bakın şimdi de bu taraftan sarıyorum.
Yanlardan ha? 90 derecelik.
Evet. Evet. Her şeyde döndere döndere yufkamı açmış oluyorum. Şöyle <laughs> ciddi misin?
Hmm. Kocaman oldu bu. Masa kadar oldu.
Evet. Bakın. Ben bunu çok daha inceltebilirim ama <laughs> gerek yok.
Vay be. Yok. Evet.
Zaten yufka açan böyle çok şey yapar. Açtıkça açası gelir. Yufkamızı açtık.
O zaman
Bundan çeşitli börekler yapabiliriz.
Yufkamızı açtık. Bununla börekler yapabilirsiniz. Yapabilirsiniz. Tepsi böreği.
Elin görünüyor yani orada. Arkasına.
Tabii yani bunun özelliği yok. Gazetede okutayım mı?
O kutu, evet, öyle bir şey yapalım.
Yani baklava şeyinde gazete okutuyorum yani yufkasında. Bu kadar da iddialıyız yani.
Hadi ya. Şey var, var zaten 48 tane mi? 48 kat mı?
Tabii.
Bir şeyler açmıştın.
Aha. Şimdi bu hususta sormak istediğiniz sorunlarınız varsa sorularınız
Sorunları da anlatabilirler. <laughs>
<laughs> bana ileti atabilirsiniz. Elimden gelen yardımı gösteririm. Mantı hamuru bundan birazcık kalın oluyor. Bu börek hamuru. Daha ileride size baklava hamurunda açılışını göstereceğim.